Hoş bulduk.
Doların bu yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşe vurması ne düşünüyorsun abi?
Yani otuzu da bulacak. Ben öyle düşünüyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. Ee, böyle olacağı belliydi zaten. Çünkü ee, Türkiye'de üretim diye bir şey yok. Tarımı yok edersen, çiftçiliği yok edersen, hayvancılığı yok edersen olacağı bu. Her şey dışarıdan geliyor. Saman dahi dışarıdan geliyor. Belki maaşı dolarla almıyoruz ama birilerinin dediği gibi maaş sanki dolarla alıyoruz. Ee, ama yurt dışında her şey dolarla geliyor. Zam gelmesi kadar doğal bir şey yok bence.
Şimdi abinin birine sordum. Abi dedim böyle böyle ekonomi belli. Dolar da belli. Sen dedi T L ile yaşıyorsun. Dolardan sana ne?
Yani şimdi Allah akıl fikir versin desem kendime hakaret etmiş olurum. Böyle insanlara bilmiyorum ben e, nerede yaşıyorlar, nasıl yaşıyorlar. Ya kardeşim her şey sana dolarla geliyor. Yani farkında değil.
Doların ne olduğunu farkında değil.
Farkında olsa zaten bu ülke bu duruma gelmezdi.
Yani buradaki dövizleri sadece gelen turistlerin döviz bozdurmak için açıldığını zannediyor. Bu dövizi bu şekilde görüyor.
Ya maalesef öyle. Zaten öyle olmasaydı bu ülke buraya gelmezdi ki. Bu ülke bu duruma gelmezdi. Maalesef öyle. Allah sonumuza hayretsin.
Şimdi bekliyoruz bir turist gelse döviz bıraksa ülkeye diye.
Yani e, abi getirse ne olacak? Getirse ne olacak? Yani e, delik şu kadar, tamam mı? Turisti, turistin bırakacağı şu kadar. Yani onu deliğe bıraksan bile ne olacak?
Ne düşünüyorsun abi sığınmacılar hakkında?
Sığınmacılar hakkında bak şimdi e, Allah kimsenin başına getirmez. O savaş zamanında, ilk zamanlarda kesinlikle saygıyla karşı. Ama bugün savaş yok, bir şey yok. E, kesinlikle ve kesinlikle bugün bu ülkenin bu durumda olmasının en büyük sebeplerden bir tanesi bu. Yani sırf e, oy kazanmak için, şey yapmak için e, diğer e, halka ateşe attılar. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. E, ben aslen Urfalıyım, aslen Kürdüm. E, şunu da söyleyeyim, iki dönem bu partiye oyumu da verdim. E, Allah'a şükür e, son iki dönemdir de vermiyorum. Şunu söyleyeyim, yani ben e, bugün e, bu ülke için Allah korusun Allah korusun bugün bir savaş oluyor şu bu dese ilk önce e, bu o kurşunun önüne kendini atacak olan Kürtler vardır. Ama bugün bir Kürtçe tabelaya bile tahammül edilemez duruma geldiler. Ama bugün her yerde Arapça görebiliyorsun, İngilizce görebiliyorsun. Çünkü on üç milyon ne demek kardeşim ya? Ya zaten onlara yani adamlar e, vergiden muaf. Allah sonumuzu hayretsin. Kesinlikle inşallah bir önce gider ama ben zannetmiyorum. Kesinlikle bir an önce e, ülkelerine dönmeleri gerekiyor. Bir an önce dönmeleri gerekiyor. Ama öyle yapacağını da zannetmiyorum. E, Allah sonumuzu hayretsin, ne diyelim.
Amin abi, çok teşekkür ederim.
Eyvallah, rica ederim. Eyvallah.
Bir şey söylemiyor. Alışveriş yapıyorum diyenler hepsini yalan konuşuyorlar. Örneğin ben ha şimdi ayıptır söylemesi şurada tanıdım, ben altmış beşten beri avcılardayım. Yıllardır devlete hizmet ettim. Emekli oldum. Almış olduğum maaş yedi bin beş yüz sekiz bin lira. yirmi beş sene görev. Şimdi iki tane la, üç tane lahmacun, iki ayran kaç para biliyor musun? yüz seksen beş lira. Bilmiyorduk, girdik, karttan ödedik. Şimdi bunu alışveriş yapıyorum diye niye yalan, niye yalan konuşuyor ya?
Bugün sokağına gidiyorsun, çıkıyorsun. altmış beşten beri aynı caddedeyim. Şimdi ben kendi sokağımda yabancı olmaya başladım. Ne işleri var bunların ya? Kovun gitsin artık ya, gitsin. Adamlar davul, savaş var diyor. Davulundan zurnayla memleketine gidiyor. Nasıl geliyor savaş var da geliyor? Yarın bizim milletimizde de bir zarar geldiği zaman, burada da bir karışık savaş gibi bir şey olduğu zaman en önce onlar kaçacak. Hani bunlara hak hukuk diye hastanelere gidiyorsun. Randevu almadan geliyorlar mahsus akşam. seksen doksan yaşındaki insan orada bekliyor. Doktorlar önce onu muayene ediyorlar. Böyle bir sistem yoktur ya. seksen, doksan ikiden beri şu avcılar hizmet görmedi ana kentten. Hiç buradan. Tayyip Erdoğan da belediye başkanlığı yaptı, şunu yaptı. Ben asfalt alamıyordum. Ha ne oldu? Bugün şimdi burası bir parça yapıldı. Seçim yatırımı dediler, başka bir şey dediler. Yazık yazık. Hani yapılan hizmetin Ermeni gavuru da olsa hizmet yapıyorsa saygı duyuyorum. Parti değil. Ama yapılan hizmete nankörlükte geldiği zaman bu millet artık bir şey diyemiyor.
Teşekkür ediyorum abi, çok sağ ol.
Çok konuştun, çok konuştun. <laughs> Sor oğlum sor. Ha.
Sanırım özel hastane.
Evet.
Yani mecburiyetten mi özel?
Zenginiz. Yok yok zenginiz.
Devletten sıra falan.
Tamamen zenginiz.
Zenginlik.
Ondan he, tamamen zenginiz.
Ekonomi de güzeldir.
Çok mis mis köfte.
Battı balık yan gider diyor. En azından kendimize bakalım diyor. Yani.
Asker, asgari ücret alan da ölmeyi bekliyor abla.
Asgari ücretler, asgari ücret.
Ölsünler. Bize ne fakirler çalışsın. Biz zenginiz. <laughs> Tabii.
Bak hele asgari ücret, emekliler, bunlar Allah yardımcılar olsun.
Hepsi ölsünler.
Allah hepsi de olsun. Ben de içindeyim. Hiç önemli değil.
Hadi teşekkürler, sağ olun. Allah yardımcınız olsun.
Yaş kaç kanka senin?
on dokuz abi.
on dokuz. Dolar hakkında ne düşünüyorsun?
Abi şu an dolar hakkında yani gitgide yükseliyor. Bu seçimler olmadıktan sonra zaten dolar bir belli seviyedeydi zaten. Seçimler oldu, yirmi üç oldu, yirmi dört oldu, yirmi beş oldu. Bunun daha da çok gideceğini ben düşünüyorum şahsen. Ki Euro da aynı. Yani hepsinin bir değişim var abi. Yani hepsi sabit olmuyor bu ülkede.
Gelecek görüyor musun kendin için?
Ben gelecek şu an görmüyorum. Bu ülke için gelecek görmüyorum abi.
Yani bir evlenmeye kalksan.
Şahsen ben kendim söylüyorum. Abi evlenmeye kalksan bir tane ev olmuş zaten üç milyon. Şurada herhangi bir tane ev olsan zaten üç milyon.
Canım buradan alamazsın zaten.
Yok abi buradan nereden alacağız? Zaten Esenyurt'ta oturuyoruz yani.
Buradan alamazsın.
Yok buradan imkansız abi. Zaten Esenyurt'ta bir tane bina, yani bir tane ev olmuş sekiz yüz dokuz yüz. Nasıl alsın bu millet abi? Yani bunun mobilyası var, düğünü var ya da ne bileyim her şey var yani.
Esenyurt'tan bu tarafa geldiğin zaman zaten daireler bir buçuk iki milyona doğru yükseliyor.
Aynen öyle abi. Deniz, şu denizi şuradan görsen abi zaten şu bina zaten on milyon olur.
Köprüye doğru milyon atıyor değil mi?
Köprüye ne kadar yaklaşırsan milyon yükseliyor.
<laughs> Aynen öyle.
Ne olacak?
Bir şey olmayacak abi, ülkenin durumu.
Asgari ücretle geçiniyorsun sen de.
Yani çalışıyorum abi, çalışıyorum.
Çalışıyor musun? Okuyor musun? Asgari ücretle geçiniyorsun. O zaman ne olacak böyle başka türlü?
Evet, yani günlükçü olarak. Yani abi bu halde bir şey olmaz. Askeri maaşları yükseltip sekiz milyar yapıyorlar. Süt, peynir, yumurta, bunların hepsine zam bindiriyorlar. Niye abi? O fiyatlar öyle öyle olmuyor zaten. Geçen gün şeyi gördüm abi, iki bin on sekizin arvişini gördüm, işte bin falan. Herhangi bir şey, istediğin bir şey düşün abi, max on lira. Bir tane çoka krem şeysi var mesela o. O zaman on lira, şu an kaç para abi? Neydi o? Bir tane Arap ülkesi. Buradan geliyor doktorlar, doktor sınavına mı ne beleşe giriyorlardı. Niye abi? Kendim mesela kısıyorum. Millet öyle mesela deniz, dün arkadaş denize gittik. Yani on kişiden biri yabancı. Yani on kişiden daha fazla. Türkçe konuşan yok abi.
Daha fazla oluyor.
Yani onların ekonomisi şu anda her şey iyi olabilir ama mesela bak ben göstereyim abi sana. Telefonum kırık ve ben bunu yaptıramıyorum. Niye? Ülkenin ekonomisi çünkü. Yani bunlar buraya geldikçe bizim şeyimiz düşüyor, değerimiz düşüyor. Onlar daha çok değere biniyor, biz değersiz al-, oluyoruz yani. Bu iki bin yirmi beş yirmi altı döneminde biz değersiz olacağız. Onlar aslında değerli olacak. Niye? Çünkü onlar bomboş geliyor abi. Yok diyor işte biz vatandaş, yok falan. Ben onlara karşıyım abi. Yani onlara saygı duymuyorum.
Teşekkür ediyorum kardeşim düşüncelerin için. Çok sağ ol.
Ne demek abi?
Eyvallah.
Kolay gelsin. Kolay gelsin abi.